Başak Burçları, bu videoda dört Eylül haftasını birlikte yorumlayacağız. Aylık burç yorumlarınızı da merak ediyorsanız açıklama kısmına linki bırakacağım. Tıklayarak oradan aylık burç yorumunuzu da dinleyebilirsiniz. Kartlarımızı kardık. Şimdi hemen hızlıca seçerek yorumlamaya başlayacağız bu hafta sizi neler beklediğini. E, maddi anlamda yaşadığınız problemlerden sıkılmış, verdiğiniz kadarını alamadığınızı, çalıştığınızın karşılığının bu olmadığını düşünüyorsanız, düşünüyorsunuz. E, çalışmıyorsanız bile evde yaptıklarınızla verdiğiniz emeğin karşılığını almadığınızı düşünüyorsunuz. Alamadığınız. Yani her ne yapıyorsanız olun, yaptığınız şeyin, o verdiğiniz emeğin bir şekilde size dönüşünün bu olmadığını, hak ettiğiniz şeyin çok daha fazla olduğunu düşünüyorsunuz. Bu da yaptığınız işlerin hepsinde isteksizlik duymanıza sebep oluyor. Motivasyonunuzu yeniden kazanmanız ve harekete geçmek için, ee, durup geri çekilmek için doğru bir zaman değil kesinlikle. Bu hafta kartın mesajı, motivasyonunuzu yeniden toparlamalısınız. Zaman akıyor. Sizin hayatla senkron olmanız lazım. Geri çekilmek için hiç doğru bir zaman değil. Kendinizi ayağa kaldırıyorsunuz. Bugün olmasa da yarın emeğinizin karşılığını kat kat alacağınızı size söyleyebilirim sevgili Başaklar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mutlu haftalar diliyorum.